Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Hafta içi her gün Kanal yedi ekranlarında yayın hayatına devam eden ve seyircileriyle buluşmaya devam eden Emanet dizisinden yepyeni kareleri sizlere sunmaktayım. Umarım hepsini beğenirsiniz. Siz de diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Yaman ve Seher'in aşk dolu hikayesinin sonunu merak edenler kanalımızdaki diğer videolara göz atsınlar lütfen. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle, hoşça kalın.